Merhaba, Sitikolin ve alfa G P S beynimizin ihtiyacı olan iki önemli bileşendir. Peki bu ikisi arasında ne fark var? Sitikolin vücudumuzda doğal olarak bulunan bir madde olup beynimizdeki fosfolipidlerin üretimine katkı sağlar. Bu da hücre zarlarının bütünlüğünü korur ve özellikle hafıza fonksiyonlarını destekler. Yani sitikolin kullanarak beyin performansımızı arttırabiliriz. Alfa G P S ise beyinde kolin üretimini arttırarak sinir hücrelerinin iletişiminde görev alır. Özellikle öğrenme, konsantrasyon ve hafıza gibi bilişsel süreçlerde oldukça etkilidir. Araştırmalar alfa G P S'in yaşa bağlı bilişsel gerilemenin önlenmesine yardımcı olabileceğini göstermektedir. Peki kimler kullanabilir? Sitikolin ve alfa G P S özellikle yoğun zihinsel çalışma gerektiren işlerde çalışanlar, öğrenciler ve yaşla birlikte bilişsel fonksiyonlarını korumak isteyen, e, bireyler için faydalı olabilir. Ayrıca Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların tedavisinde etkisi olduğuna dair çalışmalar giderek artmaktadır. Araştırmalar gösteriyor ki her iki bileşen de beyin sağlığını destekler, hafızayı güçlendirir ve zihinsel performansı arttırabilir. Sağlıcakla kalın.